Merhaba çocuklar. Aranızda Pers Krallığından gelen var mı? Peki hanginiz yaşça daha büyük? Peki hanginiz kel ve kederli? <laughs> Ah Kratos, nedense hep seni madara etmek istemişimdir. Ama şimdilik ikile canım, sıra sana daha gelmedi. Önce ilgilenmemiz gereken daha retro bir şey var. Prince of Persia'nın yaratıcısı Jordan Mechner'la tanışın. Kendisi aynı zamanda başka bir klasik Karateka'nın da babası. Jordan oyunu Prince of Persia için Binbir Gece Masalları, Indiana Jones ve Robin Hood gibi filmlerden ilham alarak yola çıkıyor. Oyunun grafikleri için de rotoscoping denilen ve 1920'lerin 30'ların Disney filmlerinde sık sık gördüğümüz animasyon tekniğini kullanıyor. Rotoskop animasyonun pek çok çeşidi var tabi ama Jordan'ın kullandığı nasıl bir şeymiş bir bakalım. Önce modelinizi videoya çekiyorsunuz. Ardından bu videodaki hareketleri kare kare bir kağıt üzerine çiziyorsunuz. Bu Jordan'ın 1985'te çektiği video. Bu beyazlı çocuk da Jordan'ın kardeşi. Jordan kardeşinin orada burada koşturmasını, atlayıp zıplamasını bu videolar yardımıyla tek tek eliyle çiziyor ve oyuna aktarıyor. Bu sayede de ilk Prince of Persia oyununda zamanının çok ötesinde gerçekçi ve akıcı animasyonlar görmüş oluyoruz. Jordan tüm oyunu neredeyse tek başına tam 4 yılda tamamlıyor. Oyunun müziklerini bile babasına yaptırıyor. Oyun 3 Ekim 1989'da Apple II bilgisayarlar için piyasaya çıkıyor. Şimdi iyi güzel de Prince of Persia nedir? Prince of Persia bir platform oyunu. Wiki'ye göre sinematik platforming, yani konulu platform oyunu. Konulu deyince benim aklıma başka bir şey geliyor ama söyleyemeyeceğim çünkü kanalımızı her yaşa uygun tutmak istiyoruz. Oyunun hikayesi gayet basit. Sultan savaşta ve bunu fırsat bilen kötü kalpli Vezir Caffar, sultanın kızını bir kuleye kapatıyor. Prensese de iki seçenek sunuyor. Ya vezirle evlenmeyi kabul edecek ya da bir saat içinde öldürülecek. Prensese yardım edebilecek tek kişi de isimsiz bir prens. Ama maalesef prens de vezir tarafından zindana atılmış. Prenses bir saat içinde karar vermek zorunda demiştik ya. İşte bu yüzden oyunu 60 dakika içinde bitirmek zorundasınız. Zaman sınırı, ölümcül tuzaklar, düşmanlar yetmiyormuş gibi bir noktada kendi yansımanızla da karşılaşmanız gerekecek. Ben hep diyorum retro oyunlar şimdikilere göre çok zordu diye. Hayır sonra oynayamıyorum diye benimle alay ediyorsunuz da. Peki şimdi kaldığımız yerden devam edebiliriz.
Prince of Persia sadece Apple II bilgisayarlar için çıktığından çok iyi satışlar yakalayamıyor. Ama Jordan şanslı olacak ki Broderbund firmasının dikkatini çekiyor oyun ve o dönemin ne kadar konsolu bilgisayarı varsa her biri için piyasaya sürülüyor. Nihayet hak ettiği ilgiyi görüyor bu sayede ve 2 milyon kopya satılıyor. Arada grafiker, programcı, cartcurt paylaşacak kimse olmayınca da tüm para Jordan'a kalıyor. Ama adamımız bu sırada film okuluna gitmeye karar verince Pers Prensi uzun süreliğine rafa kaldırılıyor. 1993'te ikinci oyun Prince of Persia: Shadow and the Flame ile geri dönüş yapıyor Prens. Jordan bu defa sadece yönetmenlik koltuğunda. Oyunumuz da artık biraz daha aksiyona eğilimli. İlk oyundan tam 11 gün sonrasını anlatıyor bize. Kötü kalpli veziri yendiğiniz için bütün Pers size şükranlarını ve zenginliklerini bahşediyor.
As he approaches the throne, he feels the eyes of the court upon him.
Ama prensimiz onurlu ve gururlu bir savaşçı olarak yalnızca prensesin gönlünü istiyor.
The prince.
Tam prensese evlenme teklif etmek için saraya girerken aman yarabbi, orada aynı sizin gibi görünen bir adam atın bunu dışarı diye çığırtmaya başlıyor.
How dare you speak to the princess?
Siz de koşarak kaçıyorsunuz ve maceranız burada başlıyor. İkinci oyun ilk kadar olmasa da gayet pozitif yorumlarla karşılanıyor oyuncular ve eleştirmenler tarafından. Serinin üçüncü oyunu Prince of Persia 3D ise uzun bir aradan sonra 1999'da geliyor. Jordan'ın projeyle çok ilgilenmemesinden mi bilinmez, ne yazık ki ilk iki oyunun başarısını devam ettiremiyor üç boyutlu prensimiz. Üçüncü boyuta geçerken bir sürü bug, kötü kontroller ve eleştirmenler tarafından özgünlüğünü kaybedip Tomb Raider klonuna dönüşmekle suçlanıyor prens. Düşük satışlar oyunun dağıtıcısı Red Orb'u iflas ettirince Prince of Persia'nın haklarını Ubisoft satın alıyor. Bu da oyun dünyasına yeni bir soluk getiren bir efsanenin doğuşuna neden oluyor. Prens'in sahibi artık Ubisoft. Kısmen. Çünkü anlaşma şartlarına göre oyunun yaratıcısı Jordan Mechner'ın rızası olmadan kimse yeni bir Prens oyunu yapamaz. Ubisoft söz Prens'e çok iyi davranacağız diyor, Jordan'ı da projeye dahil ediyor ve Pop Team adını alan ekiple bir başyapıta imza atmak için hazırlıklara başlıyorlar.
A king and his son have defeated a mighty
2003 yılında piyasaya çıkan Prince of Persia: Sands of Time anında modern klasikler arasına giriyor.
dagger.
Ölümsüzlük peşindeki hasta vezir hiçbir insanoğlunun şahit olmadığı hazineler vaadiyle prens ve babası Kral Şaraman'ı zamanın kumlarını serbest bırakmaları için kandırıyor. Kumlar etrafa saçılır saçılmaz her yer kaos, kıyamet tabi. Bundan sonra kontrol sizde. Prens yaptığı hatayı düzeltmek zorunda. Kum saatini açmak için kullandığınız zaman hançeri oyundaki en yakın dostunuz olacak. Zaman hançeri demişken, Sands of Time'daki zamanı geri sarma aslında oyunlardaki checkpointleri daha ilgi çekici hale getirme fikrinden doğuyor. Öldün mü?
Öldüğün yerde tekrar belirmek yerine zamanı geri sar. Bir oyunun bunu yapabilmesi için attığınız her adımın geçici belleğe, namı diğer RAM'lere kaydedilmesi gerek. PC'ler için bu bir problem değil de ya konsollar? 4 MB RAM'li PlayStation 2 ne yapacak? Ama Pop Team bir şekilde başarıyor bu işi. Bu yüzden başyapıt deniyor ya bu oyuna. Süper bir oyun olmasının yanı sıra o dönemin konsollarıyla istenirse neler yapılabileceğini de ispatlamış çaktırmadan.
Prince of Persia. But fate forgives no man.
2004'te Prens radikal bir değişimle geliyor. Aa, hayır olsun, ne olmuş bu adama? Pislik gibi, ketum gibi, Nemrut gibi bir şey olmuş. Ağzı da bayağı bir bozulmuş. İlk oyunda zamanın akışıyla oynadınız. Kaderi parmakladınız. Bunun bir cezası olacaktı elbet. Kumları serbest bırakan her kimse ölmek zorunda. Dahaka adlı yaratık da Prens'e bu konuda yardımcı olmak için peşinde.
And as the day of his death draws ever closer,
Oyun boyunca oradan buradan çıkıp sizi kovalayarak yüreğinizi ağzınıza getiriyor sık sık.
he must journey to a mysterious island where the evil that he released was created.
Warrior Within bir dövüş oyunundaki kadar detaylı kombolar, enfes müzikler ve Rosalinda'ya taş çıkartan bol sürprizli hikaye ile serinin yerini iyice sağlamlaştırıyor.
Kill.
No more suffering. I can stop this!
2005'te gelen The Two Thrones için Prens ilk iki oyundaki halinin karışımı olarak karşımıza çıkıyor. Spoiler vermeden üstünkörü hikayeden bahsetmek gerekirse, son yolculuğundan döndüğünde saldırıya uğramış bir Babil'le karşılaşıyor Prens. Üstelik bu sefer kendisi de zamanın kumlarından nasipleniyor ve içinde kibirli bir canavar büyümeye başlıyor. The Two Thrones iki oyundur başına gelmedik kalmayan kahramanımızın hikayesine noktayı koyuyor nihayet. Bu sırada da ilginç bir şey gerçekleşiyor. İsmi Patrice, soyadını ise telaffuz etmeye bile yeltenmeyeceğim bu adam Prince of Persia Assassin isimli devam oyunu üzerinde çalışıyor küçük bir ekiple birlikte. Yeni nesil Prens oyunu için Haçlı seferlerini konu alan ve tarihi tutarlı bir şekilde yansıtacak bir oyuna girişiliyor. Ama yapım aşamasında ekip projenin Prince of Persia havasından uzak olduğunu düşünüyor ve oyunu başka bir seriye dönüştürme kararı alıyorlar. Böylece Prens'in yeni oyunundan Ubisoft'un kıymetlisi Assassin's Creed doğuyor. Peki ya Prens'in oyununa ne oldu? Şu oldu.
The Tower of Ahriman. To remember that which would be forgotten.
2008'de Prince of Persia başlığıyla yeni oyun yeni bir prensle geliyor.
To warn those who come after us of the danger that lies beneath the temple.
Çölde kaybettiği eşeğini ararken Erika adlı gizemli bir kadınla karşılaşıyor ve hayatı değişiveriyor bu prensin.
The black gate that guards it is still sealed. I wonder what awaits us inside.
Oyun Türkçe'de Zerdüşt ya da Mecusilik olarak bilinen Zoroastrianizm dininden alıyor hikayesini. Bu inanışa göre biri iyi, diğeri kötü iki tanrı var. Ormazd ya da Türkçe adıyla Hürmüz ve Ahriman. Oyunda kötülük tanrısı Ahriman serbest kalıyor ve Hürmüz'ün elçisi Erika ile birlikte Ahriman'ı geldiği yere geri göndermeye çalışıyorsunuz. Prince of Persia 2 milyon satsa da ilk üçlemenin yanında gayet yavan kalıyor. Yeni prens pek sevilmeyince Ubisoft hemen eskisine dönüyor. Hem oyun dünyasında hem beyaz perdede.
2010 yılında Pers Prensi, Zamanın Kumları adıyla vizyona giren film beklenen başarının çok altında kalıyor.
Prince Dastan, have you wondered how you could have found such a treasure?
Ki bu durum biraz şaşırtıcı zira Prince of Persia üçlemesi belki de sinemaya en rahat şekilde uyarlanabilecek hikayeye sahip.
Are you not curious why an orphan from the streets could be chosen to become a prince?
Wiki bile ne kadar konulu olduğunu söylüyordu hatırlarsanız.
The gods have a plan for you, a destiny.
Kim bilir belki de Amerikalıların deyimiyle bozuk olmayan bir şeyi tamir etmeye çalışıp hikayeyi mahvettiklerindendir.
There are those who would use the power of the dagger to destroy the world.
Hazır film vizyonda, bir de yanında oyun vereyim abime diyor Ubisoft ve Prince of Persia Forgotten Sands ile karşılaşıyoruz.
From out of the sand they came, an army of undead,
Bir kez daha ilk üç oyundaki Prens'i kontrol ediyoruz.
laying waste to anyone in their path.
Oyun Sands of Time ve Warrior Within arasındaki zaman diliminde geçiyor.
Destroy more.
Prens, abisi Malik'in krallığına ziyarete gidiyor ama krallık olmuş yangın yeri. Düşman saldırılarını püskürtemeyen Malik, Solomon'un ordusu denen kumdan askerleri serbest bırakıyor. Tabii 3 oyun boyunca öğrendik ki bu kumlardan bir hayır gelmiyor. Dolayısıyla oluşan kavga ve kaosu durdurmak bir kez daha size düşüyor.
From out of the sand they came, and to the sand they shall return.
2010 yapımı oyun Prens'ten son haber alışımız. Kendisi 5 senedir kayıplara karışmış durumda. Kim demiş bir kişi hiçbir fark yaratamaz diye. Tek bir adamın elinden çıkan oyun nereden nerelere gitti, neler neler başardı hep birlikte görmüş olduk. Ama keşke Ubisoft her sene yenisini çıkardığı Assassin's Creed oyunlarını biraz dinlendirmeye yatırıp Prens'e de tekrar bir şans verse. Özleyeni çok. Haberi olsun. Şimdilik hem Prens'ten hem bizden bu kadar. Umarız nostalji damarınıza yeterince basabilmişizdir. Görüşmek üzere.